Alınlardan alınlara geçen peygamberlik nuru. Hazreti Havva, Hazreti Şit aleyhisselama hamile kalınca, alnında parıldamaya başlayan nur, Hazreti Şit'i doğurduğu zaman onun alnına geçmişti. Adem aleyhisselam bundan, Hazreti Şit'in kendisinden sonra yerini tutacağını anlamıştı. Şit aleyhisselamın alnında parlayan peygamberlik nuru zevcesine, oğlu Enuş doğduğu zaman Enuş'un alnına, ondan da oğlu Kaynan'ın alnına geçmiş, asırlar boyunca alından alına geçip durmuş ve nihayet Abdülmuttalip'ten Abdullah'a, ondan da Peygamber'e sallallahu aleyhi ve sellem geçip son temelli sahibinde karar kılmıştır. Rivayete göre peygamberlerden ümmeti helak olan peygamber Mekke'ye gelir, orada Allah'a ibadete koyulur, kendisi ve yanında bulunanlar vefatlarına kadar orada kalırlardı. Nitekim Nuh, Hud, Salih ve Şuayb aleyhisselam ecmain Mekke'de vefat etmişlerdir. Bunların kabirleri Zemzem kuyusuyla Hacerül Esved rüknü arasındadır. Zemzemle rükün arasında yetmiş peygamber, diğer bir rivayete göre de hacca gelip vefat eden peygamberlerden orada doksan dokuz peygamber gömülüdür. Ayet-i kerimede, o halde Resulüm, peygamberlerden azim sahibi olanların sabrettiği gibi sen de sabret buyrulur. Burada zikredilen ulul azm sahibi peygamberler, rivayete göre Nuh aleyhisselam, İbrahim aleyhisselam, Musa aleyhisselam, İsa aleyhisselam ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Bir hadisi şerife göre de peygamberlerin seyitleri de Nuh, İbrahim, Musa, İsa aleyhisselam ecmain ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem olmak üzere beştir. Hazreti Peygamber ise bu beşin seyyididir. Kıyamet gününde de Adem oğullarının seyyidi O'dur. Öncekilerin ve sonrakilerin kıyamet gününde hamd sancağı O'na verilecektir. O gün peygamberlerin imamı, hatibi ve şefaat sahibi O olacak ve bütün peygamberler onun sancağı altında toplanacaktır. Sallallahu aleyhi ve sellem. Asım Köksal, Peygamberler Tarihi, Cilt bir, sayfa on iki altmış sekiz, on üç Ocak Mevlana Takvimi.